Tatil mi bu ya? İşte tam aradığım şey.
Şengül, sucukları almayı unutmadın değil mi?
Yok yok, hepsi hazır. Sucuklar. Çık bir canım, çık.
Hanımefendi sıra var ama.
Başlatma sonra be. Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim. Amca. Amca. Sana be. Tatile gideceğim ben. Tatile gideceğim. Amca. Amca. Çok pis tatilim geldi, beni tatile yollayın.
Nasıl bir tatil istersiniz?
İşte böyle huzurlu bir tatil isterim. Kum olsun, güneş olsun, masmavi bir deniz olsun. Ha?
Ekstra bir şey ister misiniz? Dalış, spa, rüzgar sörfü.
İstiyorum. Hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum. Yamaç paraşütü var mı?
<laughs> Var, o da var. Allah'ım her şey var. Cennet burası. Peki rezervasyonunuz var mı?
Bir o yok işte. O yok. Şey, ben biraz ani geldim biliyor musunuz? Ama siz yaparsınız bir şeyler ha. Yaparsınız, bir yer ayarlarsınız bana. Ben ne gerekiyorsa yaparım. Gerekiyorsa evimi satarım. Hadi be ne olur.
Hanımefendi resmen işgal ettiniz. Sucuklar kokacak. Lütfen sıraya geçer misiniz?
Öldü mü be kardeşim? Bekle iki dakika. Bu niye burada be?
Sormayın. Mangal yakacağım diye dört hektarlık ormanı yakmış. Zaten niye burada olduğunun da farkında değil. Siz geçin, ben yardımcı olacağım size. Tamam.
Merhaba. Niye gitmek istiyorsun?
Tatil işte. Ya yoruldum, dinlenmeye ihtiyacım var.
Neden yoruldun?
Her şeyden, kavgalardan, düşmanlıklardan, hırgürden. En çok da Poyraz yordu beni.
Beyefendi bizimle Dur bir dakika, ne oluyor ya? Alo!
Necati! Necati! Gitmek istediğine emin misin?
Evet, eminim.
Poyraz'ı özlemeyecek misin?
Özlerim kesin. Biliyor musun, o beni kandırdı. Her şey böyle sevimli hareketlerle başladı. Romanlarla, şiirlerle kalbimden vurdu beni. Şimdi kan yetiştiremiyorlar.
Aşkımız kan kaybediyor anlayacağım. Bu yolun bir sonu var mı bilmiyorum. Kaç defa gitmeyi denedim. Olmadı, yapamadım. Her seferinde aklımı çeldi benim. Ya da ben çelsin istedim. Çok aşığım ben bu adama ya. Şimdi gitsem ben üzüleceğim. Kalsam o. Yok o üzülmez. Kahrolur. Kesin benimle birlikte ölür o da. O benle ölür de ben onunla yaşayamam artık. Anlayacağın kafalar biraz karışık.
Anladım. Seninle konuşmak isterdim ama benim şimdi gitmem lazım.
Sen çok tatlısın. Senin annen baban yok mu?
Var ama onlar öteki tarafta.
E tamam bulalım onları. İster misin bulmamızı? Ha? Annenin adı ne senin?
Ayşegül. Babamın adı da Poyraz. Poyraz Karayel.
Sen benim kızımsın.
Hı hı. İkinizin. Ben burada hayatıma devam edeceğim. Hep seni bekleyeceğim. Merak etme.
Gitme, bekle. Bekle.
Sen şimdi gelemezsin.
Hanımefendi kusura bakmayın, sizi dışarı almak durumundayım. Hiç yerimiz kalmamış.
Yok olmaz. Olmaz, benim burada kalmam lazım. Benim yerim burası bak. Bak o benim kızım. Kalacağım ben burada kalacağım onunla.
Elimden geleni yapacağım sizin için. Biraz daha bekleteceğim sizi.
Yok yok. Benim kızım.